Pelin ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Yeter artık anne. Bıktım.
Yapma. Ne bu halin?
Ne yaparsam yapayım Macit'i geri kazanamayacağım. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Pelin bunları konuşmuştuk seninle. Hani artık düşünmeyecektin? Boş verecektin.
Macit evleniyor anne. O kenar mahalle kızıyla evleniyor.
Aileleri asla izin vermezler. Göreceksin her şey olacağına varacak yine.
Bu sefer öyle değil. Bugün hepsiyle konuştum. İnci teyze de, Faiz denen o adam da bu işe razı.
Ah Pelin, ben sana ne diyeyim? Niye gidiyorsun?
Artık yapacak hiçbir şeyim kalmadı benim. Ben asla mutlu olamayacağım. Asla.
Lütfen böyle konuşma. Sen de mutlu olacaksın. Elbette sen de seveceksin.
Macit benim için yok artık. Bitti. Adını bile anmayacağım. Yüzünü bile görmeyeceğim. Onu hatırlatan hiçbir şey istemiyorum. Her şey bitti. Bitti.
Geçti Pelin. Geçti.